Cindy için yeni bir elbise yapalım. Bu eğlenceli olacak.
Mm-hmm.
Kalın kumaş şekli koruyacak. Kıyafeti dar bir üstle tamamlayalım. Askılar, kemer ve kollar için bu dantelli kurdeleye ihtiyacımız olacak.
Yay!
Alarm 8'de çaldı. Kalkmamız gerek. Aa, keşke rüyamın nasıl bittiğini görebilseydim. Annem dünyadaki en iyi çalar saat. Beni her zaman nazikçe uyandırıyor. Cindy çoktan uyandı.
Yay!
Joe, kalk. Denemek ister misin?
Yes!
Vay canına, çok güzel görünüyor. Ve mükemmel uydu. Anne kızının saçını tararken Joe hala yatakta yatıyordu. Çocuklar sonunda hazır. Cindy okumaya, Joe da en sevdiği gitarı çalmaya başladı. Bir şemsiye yapalım. Çerçeve hazır. Hepsi doğru uzunlukta. Bir gölgelik koyalım. Bir kulp ekleyelim ve dekoratif öğelerle tamamlayalım. Artık yağmurdan korunacaklar. Mark işe yürüyerek gidiyor ve bir şarkı söylüyor. Ama hava kötüleşiyor. Sonra yağmur yağmaya başladı. Oh be, neyse ki yanıma bir şemsiye aldım. Yürümeye devam etti. Yola bu kadar yakın yürümemelisin. Olamaz. Bir araba yaya geçidinin önünde durdu ve onu tepeden tırnağa ıslattı. Bunu gördünüz mü? Mark çok kızdı. Şemsiyesini ve evrak çantasını yere attı. Ve bağırmaya başladı. Neden ben ya, neden? Cindy yeşil bir su birikintisinde dans ediyor. Hadi çık oradan. Çok fazla top var. Bir pembe ve bir sarı ekleyelim. Silikon sürelim. Bir çift su geçirmez bot yaptık. Arkada kesik de var. Çok parlaklar. Çiçekler ve köpük kağıt şeritlerle süsleyelim. Bu güneşli botlar yağmurlu bir günde bile sizi neşelendirecek. Ve böyle bir palto sizi yağmurdan koruyacak. Cindy dışarıda oynamayı seviyor. Özellikle yağmur yağdığında su birikintilerinde koşabilirsiniz. Ay, ayakkabıları sırılsıklam. Babası bunu fark etti ve kızının yanına koştu. Bebeğim, ayakkabılarını değiştir. Yardım edeceğim. Şimdi artık ıslanmıyor.
Yay!
Büyük bir su birikintisi var. Yağmur yağmaya başladı. Baba da burada.
Thank you.
Vay canına! Bu çok eğlenceli. Bu yeni laptop şablonu kimin?
İşte parça ikiye katlandı. Laptop neredeyse hazır. Ekran ve klavyeye yapıştıralım. Her türlü oyunu böyle bir laptopla oynayabilirsiniz. Ama çalışan adamımızın oyun oynamaya vakti yok. Hava güneşli olduğunda Mark'ın tek istediği okyanusta yüzmek, yürüyüşe çıkmak ve dondurma yemekken ofiste çalışmak zorunda kaldı. Ama işi bitti. Hazır. Ailemi görmek için sabırsızlanıyorum.
Bravo!
Ama bu sadece başlangıçtı. Patron ona büyük bir kağıt yığını getirdi. Daha uzun süre işte kalmam gerekecek. Hava karardı ama Mark hala laptopun başında oturuyor. Tatile gelecek hafta gideceğim.
Yes!
Dokulu köpük kağıttan şapka için bir parça yapalım. Kenarları ekleyelim. Sarı kenarlı ışıltılı çiçeklerle süsleyeceğiz. Bu şapka o kadar parlak ve güneşli ki hemen herkesi neşelendiriyor. Sahile gittiğimde hep yanımda getiririm. Çocuklar yaz kampında vakit geçirmeyi seviyor. Bütün bir yazı orada geçirmeyi çok istiyorlar. Havuzda yüzebilir ve topla oynayabilirler. Yüzmeye gideceğim. Cindy yüzmeye gitmeye karar verdi. Joe bir top attı. Bak, geliyorum. Ve etrafa su sıçratmaya başladı. Çocuklar hem eğleniyor hem gülüyor. Çocukken yapacak çok eğlenceli şey var. Oyuncak bebeklerin de parası olsun diye eski cüzdan ve kurdeleleri birleştirelim. Artık paraları kaybolmayacak. Anne bugünün postası karşısında hayal kırıklığına uğradı. Eşinden gelen aşk mektupları yerine sadece faturalar vardı. Of, ne kadar çok şey ödemek zorundayım. Köpek bir çantanın içine atladı. Seninle orada saklanmayı çok isterim Bobby. Ama köpek yavrusu bir cüzdan çıkardı. Ah, istediğim buydu bebeğim. Burada ne kadar para kaldı?
Oh.
Çok az kaldı. Aa, kredi kartımı koymam gerekecek. Yumuşak kilden bir top yapalım. Top şeklinde 4 bacak ekleyelim. Sevimli bir burun ve kulaklar yapalım. Kuyruk kıvırcık olsun. Arkada bozuk para için bir açıklık var. Gümüş dolar işareti ışıltılı ve gözler elmas gibi görünüyor. Aynalı kartondan parlak madeni paraları keselim. Çocuklar bir servet kazanacaklar. Er ya da geç. Çocuklar büyük annelerini ziyarete geldi. Torunlarını gerçekten seviyor. Aa büyük anne, taze meyve sevdiğini biliyorum.
Thank you.
Cindy büyük annesi için piyano çaldı. Harika, çok yeteneklisin.
Aa, eskiden vals yapardım. Ne güzel. Joe çok ciddi değil. Ama büyükanne hala onun sevimli olduğunu düşünüyor. Alın tatlım. Size hediyem var. Ne var?
Hmm?
Açın hadi. Vay canına, bir kumbara.
Mm.
Hadi birlikte yeni bir şeye başlayalım. Her birinize birer madeni para vereceğim. Paranızın kıymetini bilin. İstifleme oyuncağından birkaç halka alalım. Harika. Biraz sim dökelim ve içine daldıralım. Plastik bir kapaktan bir sos kabı yapalım. Kızılcık sosu ve kızarmış soğan halkaları. Sağlıklı değil ama lezzetli. Harika.
The forecast, cloudy skies with showers today.
Zor bir iş gününden sonra Mark küçük bir parti düzenlemeye karar verdi.
You can expect up to an inch of snow and a high of only 30. Overnight, clouds will increase with total accumulations of 3 inches.
Şov çok ilginç. Vay canına. Televizyon izlerken tüm atıştırmalıklarını yedi.
Tonight's low will be 15. Scattered snow squall activity tomorrow with a high of 34.
Son halkaya uzandı. Ama son parçayı köpeği aldı.
With the wind out of the north at 19 miles per hour, it's currently 28 degrees with total accumulations of 3 inches.
Tamam, biraz al. Artık yiyemiyorum. Çok fazla yedi ve midesi ağrımaya başladı.
Tonight's low will be 15. Scattered snow squall
Tatlım, karnın için bir hapa ne dersin? Al biraz su iç. Bir dahaki sefere işten sonra yürüyüşe çıkacağız.
with total accumulations of 3 inches.
Okay.
Seramik bir tabağı mora boyayalım. Süsleyelim. Boncuklar ve biraz akrilik sos ekleyelim. Yumuşak kilden o kadar çok brokoli yaptık ki. Yulaf ezmesiyle birlikte bir tabağa ekleyelim. Küçük olmak çok güzel. Annem bana kahvaltı hazırlıyor. Her gün yeni şeyler buluyorum.
Mm-hmm.
Bugün sağlıklı yulaf ezmesi ve tabii ki brokoli. Anne çocukların tabaklarına yemek koydu. Cindy, Joe, mutfağa gelin. Çocuklar oturdu. Bakın sizin için ne yaptım. Iy, brokoli yine.
Ah.
Sebzeli yulaf lapasına bayılırım.
Mm.
Anne bir kaşık aldı ve Joe'yu küçük bir bebekmiş gibi beslemeye başladı. Aç, uçak geliyor. Utandı ve kendi kendine yemeye başladı. Renkli kağıdı keselim. Katlama çizgileri ekleyelim. Köpük kağıttan kalın bir kapak yapalım. Kapakta ne güzel bir resim var. Peri masalları. Bu çocukların en sevdiği kitap. Bu sayfayı kaybetmemek için bir ayraç ekleyelim. Çocuklar odalarında dinleniyor. Joe ağırlık kaldırıyor. Cindy bir peri masalı krallığı çiziyor. Sevdiği şeyleri yapıyorlar. Küçük meleklerim. Siz hala yatakta değilsiniz. Uyuma vakti geldi. Anne, henüz uyumak istemiyoruz. Oynamak istiyoruz. Anne bir peri masalı kitabı aldı. Çocuklar yatmadan önce masal dinlemeyi seviyor.
Hemen yataklarına koştular ve rahatladılar. Anne bir kitap açtı ve uzaklardaki bir krallığın maceralarını okumaya başladı. Ne ilginç bir peri masalı. LaLiLu bile duymak istiyor. Bir tane daha oku anne. Aa, tamam. Çocuklar uykuya daldı. Bu sefer sonuna kadar okuyamadım bile. Tatlı rüyalar ve ışığı kapattı. Çocuklar, akıllı prensesler ve cesur şövalyeler hakkında rengarenk rüyalar gördü. Bir iPad için birkaç parça keselim. Arka tarafı unutmayalım. Kenarları gümüşe boyayalım. Şimdi kullanmaya hazır. Saat sabahın 3'ü. Anne neredeyse uykuya dalıyordu. Komik resimler arasında gezinmek onun uykusunu getirdi. Boom! iPad yüzüne düştü. Tatlım, iyi misin? Aa, ne? Neredeyim? Aa, yine uyuyakalmışım. İyi geceler tatlım.